Herkese merhabalar. Ben Yanmar Türkiye firmasından Ahmet Türker'i bölge satış yöneticisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Solis 75 orijinal kabin CRDİ modelini tanıtacağız. Bu traktör 75 beygir gücüne sahip, 4 silindirli turbo intercooler'a sahip, 336 Nm tork üretebilen, Common Rail yakıt enjeksiyon sistemine sahip bir traktördür. Common Rail enjeksiyon sisteminin en büyük avantajı %15 tork artışı sağlamasıdır. Bu sayede Solis 75 serisi traktörlerimizi en zor şartlarda bile durmadan tarlada çalıştırabilirsiniz. Common Rail yakıt enjeksiyon sisteminin bir diğer avantajı ise %48'e varan tork rezervidir. Yüksek bir tork rezerve sahip traktör zorlu şartlarda kendini toparlar ve boğulmadan çalışır. Solis 75 CRDİ modeli orijinal kabinli bir traktördür. 12+12 şanzıman seçeneğine sahiptir. 2500 kilogram kaldırma kapasitesi ve 4 adet hidrolik çıkışı bulunan bir traktördür.